Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Elimde böyle pembenin çok güzel bir tonu var. Ben şimdi rengi söyleyemeyeceğim ama kenarda yazan yazmaların, renk yazmaların kenarında kodu yazıyor. Onu söyleyeceğim. 693 numara pembemizin kodu. Yine Altın Başak'ta 693 numara ipi aldığınızda yazmanızla birebir uyumlu olacaktır. Bu benim yeni kanalım hanımlar. Beni takipte değilseniz videonun hemen altından abone ol tuşuna basarak beni takibe alabilirsiniz. 21 numara tığ kullanıyorum. Tığlamam da 2 zincirle. Şimdi sizinle çok kolay tek sırada ilerleyecek bir oya modeli yapacağız. Benim çok sevdiğim modellerden bir tanesi. Şöyle ipimi tığıma sabitledim. Yazmamın tığlaması da 2 zincirle bakın. Evet, şöyle şuradan başlayalım. Fıstıklı bir model olacak. Şurada başka bir modelim var. Onu şöyle arkaya kıvırayım. Dikkatinizi dağıtmasın. Evet, şimdi bir tane zincir çekiyorum. Bir tane örümcek yapıyorum. 2 tığ battı uzunluğunda bir örümcek. Evet, ipimi söküp tekrar yaptığım için bakın. İp çok kötü duruma geldi. Bu şekilde kullanmayın. Kesin gitsin arkadaşlar. Yoksa oyada da çirkin durur. 2 defa doladım. Sıradan sayıyorum bakın. 1, 2, 3. tığ battısından girdim. 2, 2, 2 tığımdan çıkardım. 2 zincir, bir defa doladım. Buradaki trabzana ikili trabzanlar yapacağım. Baştaki zinciri de birinci trabzan olarak sayıyorum. 2 tane oldu. 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane de zincir çektim. Arka tarafı çevirdim. Şöyle bakın. En baştaki zincire batıyorum. Kapatıyorum. Bir zincir çekip ön yüzü çeviriyorum. Buraya sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 9 zincirim var. Şimdi altından girip ipimi alıp dibinde bir zincir çekiyorum. 2. Bu şekilde ilmekler toplayacağız. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
10, 11, 12, 13, 14, 15. Bir tane daha yapalım. 16. Tığımda 16 tane ilmeğim var. Hepsini tığımdan çıkardım, kapattım. Buraya yine 5 tane sık iğne yapıyorum bakın. 1, 2, 3, 4 ve 5. Bir zincir, bir örümcek. Yine sıradan sayıyorum. 1, 2, üçüncüye battım. Kapattım. Bir zincir. Şimdi tekrardan bir örümcek. Tığıma iki defa doladım. 1, 2, 3. tığ battısına girdim. Şöyle geniş geniş 3 seferde çıkardım. 2 zincir, bir defa doladım. 7 tane trabzan yapıyorum. Baştaki zinciri de birinci trabzan olarak saydım. Evet, dördüncüyü yaptım. 5, 6 ve 7. 7 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Çevirdim oyamı. Evet bakın birinci bir zincir çektim. Birinci sık iğne. 2, 3, 4, 5. 9 tane zincir çekiyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Yine buraya fıstık yapıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 ve 16. Tığıma dolayıp hepsinden birden çıkardım, kapattım. Buraya yine 5 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Bir zincir, küçük bir örümcek.
1, 2, 3. tığ battısına battım, kapattım. Bir zincir, tekrardan bir tane örümcek yaparak bir tane daha modelimizden yapıyoruz. Bakın böyle. Tek sırada ilerleyen bir model. Çok kolay olduğunu düşünüyorum. Yani kaç saatte biter bir fikrim yok ama çok rahat iki akşamda biter diye düşünüyorum. Çok eli hızlı olanlar iki akşamdan bile önce bitirir. Buradaki fıstık yerine çiçek yapabilirsiniz. 3 tane boncuk kullanabilirsiniz ya da böyle bir tane kesme boncuk kullanabilirsiniz. Çok farklı şeyler yapılabilir ya da 3 tane fıstık da yapabilirsiniz. Hatta benim burada 3 fıstıklı bir modelim vardı bakın. Ben onu bu sefer de tek fıstık deneyeyim dedim. Bakın böyle. Burada bir fıstık, burada 3 fıstık. Birçok değişik şekilde yapılabilir. Dediğim gibi 3 tane inci boncuk da konulabilir buraya. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Burası benim yeni kanalım. Videonun hemen altından beni takibe alıp videomu beğenirseniz ve sevdiklerinizle paylaşırsanız memnun olurum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.